Merhaba arkadaşlar. Bugün size Excel makro tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Excel'de veri tarama, internetten veri tarama, Google Maps veri çekimi ile alakalı bir makro hazırlamıştık. Onunla alakalı bir tanıtım yapmak istiyorum. Hemen makromuzu açalım arkadaşlar. Makromuz açılsın. Arkadaşlar makromuz Google Maps'ten veri çekiyor arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj gönderebiliyor toplu. Kayıt yapmadan. Şimdi hücreleri temizleyelim. Burayı da temizliyorum. Arkadaşlar programımız şu şekilde çalışıyor. Ayar bölümüne giriyoruz ve buradan tüm sektörler olabilir arkadaşlar bu. Sadece bir sektör, bir il, bir ilçe gibi düşünmeyin. Yani tüm aklınıza gelebilecek tüm sektörlerde internette tarama yapıyor. Bunların adres bilgileri, telefon bilgileri, yorum sayıları, yıldız sayısı ve bu firmayla alakalı web sitesi varsa o web sitesi, telefon numarasını söylemiştim. Bu şekilde bir tarama yapıyor ve bu verileri çekiyoruz arkadaşlar. Yani biz şimdi il olarak Ankara'yı seçelim. İlçe olarak Altındağ'ı seçiyorum arkadaşlar. Ve aranan sektör olarak da mobilya yazalım bakalım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, bu verileri girdikten sonra burada veri tarama var. Veri tarama butonuna basıyorum. Ve veri tarama başlıyor. Şimdi ben bunu sonuna kadar beklemek istiyorum. Biraz vaktinizi alacağım. Böylelikle tam olarak ne demek istediğimi anlatmak istiyorum. Bu şekilde bir veri tarama, otomatik veri tarama yapıyor arkadaşlar Maps'i açarak. Daha sonra şimdi sektörleri tarıyor. Bulunan ilçedeki ve ildeki yazdığımız sektörü artık her neyi yazmışsak, şimdi biz mobilya yazdık. O mobilya ile alakalı adresleri arıyor arkadaşlar. Arama işlemi bittikten sonra tek tek bulduğu tüm işletmelerin verilerini çekmeye başlayacak arkadaşlar. Bu uygulama ne işe yarayacak arkadaşlar? Bu uygulama eğer küçük bir işletmeyseniz size çok yardımcı bir dost olacak arkadaşlar. Yani adres olsun, telefon numarası olsun, doğrudan mesaj gönderme gibi düşünün. Yani başlı başınıza birçok uğraş gerektiren işi tek bir makroyla halletmiş olacaksınız. Eğer büyük bir firmaysanız illaki pazarlamacınız olacak arkadaşlar. Onlara bu hazırlamış olduğunuz verileri yani toplu olarak hazırlayabilirsiniz. Mesela bir ile gidebilir, bir ilçeye gidebilir veya şehir dışında bir yere uğrayabilir. Oradaki bütün verileri sağlayıp mesela sekreteryada sağlanıp bu veriler dosya haline getirilip yola çıkacak kişiye teslim edilir ve o kişi bu plan çerçevesinde, bu yapılan adres bilgisi çerçevesinde o firmaları gezer, kendisini anlatır veya gitmeden telefon numarasını, çektiğiniz telefon numarasından arar, ulaşır veya hiç telefon numarası kaydetmeden WhatsApp'tan kendi durumunu anlatabilir.
Onun haricinde eğer varsa oluşturduğu bir rehber, yani kendine özel bir rehber, onu bakın arkadaşlar burada VCF bölümü var. VCF bölümü var. Ben onu size göstereyim. VCF bölümü arkadaşlar burada kaydetmiş olduğunuz telefon numarası ve isimleri VCF dosyası haline getirebiliyorsunuz. Yani burada bir rehber oluşturabiliyorsunuz bu alanda. Bu VCF bölümüne de tıkladığınız zaman eğer oluşturduğunuz bir rehber veya size ait olan eski bir telefonunuzdan kalan rehberiniz varsa o rehberi buraya çekip silme, çıkarma, yeniden düzenleme gibi işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplu bir şekilde. Veyahut burada yaptığınız veri taramadan yeniden bir rehber oluşturabilirsiniz. Yani telefonunuza yüklemek için o telefon numarası ve firma isimlerini rehber haline getirip toplu bir şekilde tek seferde telefonunuza atıp veya WhatsApp'tan paylaşım da yapabilirsiniz. Başka paylaşım alanlarından da mail gönderebilirsiniz mesela. Onu telefonunuza koyup arkadaşlar tek seferde 500 tane, 1000 tane artık kaç tane numara oluşturduysanız, arama yaptıysanız sektörlerden bahsediyorum. Onların hepsini tek bir rehber haline dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle de bir yardımcı durumu var. Onun haricinde burada çekmiş olduğunuz verileri arkadaşlar onları bir dosya haline getirip birazdan göstereceğim işlemimiz bittikten sonra veri çekme işlemimiz. O dosyayı telefonunuza yükleyebilirsiniz. Telefonunuzdan adresi inceleyebilirsiniz. Adres maps şeklinde bir link oluşturuyor arkadaşlar hücrenin başına, yani firmanın başına. O linke tıklayarak telefonunuzdan ilgili firmaya yol tarifi şeklinde gidebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yine aynı şekilde telefonunuza koyduğunuz, oluşturduğunuz dosyada web adresi var. Oraya girip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bunları birkaç kişiye sunmak için böyle bir dosya haline getirebilirsiniz. Yani yolda birkaç tane pazarlamacınız varsa o verileri herkesle paylaşıp yani ortaklaşa burayı ben gezeceğim, burayı ben gezeceğim şeklinde gibi paylaşımlarda, planlamalarda bulunabilirsiniz. Aynı zamanda bu verileri A4 kağıdına çıkarıp üzerinde işte artık ne yapacaksanız A4 kağıdına çıkarıp o firmalarda gözden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Veri olarak çektiğiniz firmaları. Genel olarak makromuz bu işlemleri yapıyor. Onun haricinde eğer bir bölgedeyseniz aynı zamanda biz pazarlamacılara yönelik çıkardık bu programı ama onun haricinde mesela bir otel düşünün. Yani akşam saatleri diyelim otelde kalacaksınız. Bilmediğiniz bir ildesiniz, ülkedesiniz artık neredeyseniz. Orada tüm otelleri, o bilmediğiniz şehirdeki tüm otelleri çıkartıp varsa kampanyaları, fiyat bilgisi varsa bunları da veri olarak çekip burada da aynı zamanda otelleri arayıp işte artık nerede kalacaksanız o oteli bulabilirsiniz, gidebilirsiniz. Yani böyle bir planlamaya da yardımcı olacaktır size. Onu da biraz sonra zaten otelle alakalı bir arama yapıp onu da göstermek isterim yani ne demek istediğimi. Ama bu tam olarak bitsin, biraz sonra ben sizin vaktinizi almayacağım. Eğer o otel aramasını yaparsak orada hızlandıracağım yani videoyu. O kısmı hızlı bir şekilde atlarız. Evet, verilerimiz taranmaya devam ediyor arkadaşlar.
<clears throat> Bakın burada WhatsApp işareti var. Bu WhatsApp Web arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman WhatsApp Web'e yönlendiriyor. WhatsApp web sayfası açılıyor. Yani WhatsApp işlemini yaparken ilk önce buraya tıklıyorsunuz ve QR kodunuzu telefonunuzdan okutuyorsunuz arkadaşlar. QR kodu okuma işlemi bittikten sonra eğer burada veri çektikten sonra göreceksiniz birazdan burada telefon numaraları olacak. O telefon numaralarına, tabii ki o telefon numaralarından cep telefonlarına özellikle, yani çünkü sadece denemeleri, yani WhatsApp Web telefon numarası cep telefonu olanlara yapacaktır arkadaşlar. Yani onu seçecektir, ayıklayacaktır kendisi program içinde. O ayıklanan telefonların da aynı zamanda bir raporu çıkacak arkadaşlar. Yani WhatsApp mesaj gönderme işlemi bittikten sonra diyelim 500 tane gönderdik, 300 tane gönderdik. Bu telefon numaralarından hangisine gönderildi, hangisine gönderilmedi şeklinde, gönderildi, gönderilmedi şeklinde bir raporlama sunar size arkadaşlar. Yani bu raporu da önemli tabii ki. Neden? Çünkü belki de burada adres maps olarak, yani Google'dan çektiğimiz verilerde ilgili telefon numarası gerçek değil veya kullanılmıyor bir numara olabilir. O zaman size bu numaranın kullanılmadığını anlamış olursunuz. Yani bu numara kullanılmıyor, gönderilmedi yani şeklinde bir not düşer raporda arkadaşlar. Bu da aynı zamanda size WhatsApp gönderisinde çok önemli bir detay bize göre. Aynı zamanda WhatsApp'tan sadece mesaj değil arkadaşlar. Bakın WhatsApp'ın mesaj bölümü burası. Şu kısım. Aynı zamanda WhatsApp'tan resim, video bunları da mesajın önüne ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesajınızı yazdıktan sonra WhatsApp gönder butonuna tıkladığınızda size bir alan açılacak. Dosya seçim alanı. Oradan diyecek ki yani fotoğraf veya video seçmek istiyor musun? Veya dosya bir şey seçmek istiyor musun? Siz tamam derseniz oradan bir dosya resim seçeceksiniz veya video seçeceksiniz. Onu göndereceksiniz. Onu gönder veya göndermeyeceksiniz, iptal diyeceksiniz. O sadece mesaj göndermeye başlayacak arkadaşlar. Ondan sonra otomatik gidecektir arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İşlem bittiği zaman artık kaç tane numara varsa hepsine telefonlara hiç kaydetmeden, yani telefon numaranızı telefonunuza kaydetmeden hiç bilmediğiniz numaralara WhatsApp'tan mesaj gönderebileceksiniz arkadaşlar. Evet, işlemimiz de epey sürdü. Şimdi bitmeden. Bu stabil çalışma için bu hız, maalesef bu hız önemli arkadaşlar. Yani internetinizin durumuna göre, hızına göre durum değişebilir. Ama şu an yani stabil şekilde çalışıyor. Yani veri çekiyor aynı zamanda. Aynı zamanda sayfayı açıyor, okuyor. Böyle bir işlem yapıyor. Ondan ötürü bu stabil çalışma süresi bu şekilde arkadaşlar.
Biz yine anlatacağım başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir alan kodu var. Bu alan kodu ülke alan kodudur. Biliyorsunuz WhatsApp Web'te ülke alan kodu girmeniz gerekir. Buradaki cep telefonlarını tespit ettikten sonra alan kodunu başına ekler. Eğer bunlar yabancı bir numaraysa, yani başka bir ülkeye ait numaralarsa o zaman o ülkeye ait alan kodunu buraya işlem başlamadan önce girmeniz lazım. Yani WhatsApp mesajı gönderirken. Ama size ilk açılışta, program her ilk açılışında burada artı 90'ı göreceksiniz arkadaşlar. Bu otomatik buraya gelecek. Sürekli burada sabit duracak. Yani isterseniz üzerine tıklayıp değiştirebilirsiniz. Burada A işareti var. Bu ayar bölümüne gidiyor arkadaşlar. Yani ayar sayfasına. Buraya tıkladığınız zaman ayar sayfasına gidersiniz. İşlem bitince göstereceğim. Burada filtre işaretleri var arkadaşlar. Yani firmalar filtreleyebilirsiniz. Artık kaç tane numara kaydetmek istiyorsanız, hangi numaraları ayırmak istiyorsanız. Yani bunu sadece bu veri tarama için düşünmeyin. Eğer telefonunuzun rehberiyle alakalı bir çalışma yapacaksanız, yani VCF dosyanızı çektikten sonra telefonunuza ait o dosyadan istediğiniz numaraları gruplayabilirsiniz, değiştirebilirsiniz, eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz. Grup şeklinde hepsini burada düzenleyebilirsiniz. Yani böyle bir kolaylık sağlayacaktır. Sonra da tekrardan VCF dosyanızı oluşturabilirsiniz. Evet, bizim veri tarama işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi veri taramaya bakıyoruz. Bakın burada isimler geldi. Firmaların isimleri. Burada puanlar geldi ve yorum sayıları geldi arkadaşlar. Adresimiz, telefon numaralarımız ve varsa internet adresleri. Yani web yok diyor. Bakın burada bazılarında web yok, bazılarında web adresleri varmış. Bu şekilde de eğer isterseniz bunları ayırabilirsiniz. Mesela web sayfası olmayan firmalara uğramayacağım diyorsanız o zaman gelirsiniz buraya arkadaşlar. Buradan filtreden tümünü seç kaldırıyorum ve şuraya geliyorum. Web yok. Bakın arkadaşlar, web yok. Şöyle yapayım, özür dilerim. Şöyle gelirim ben aşağıya. Web yoku çıkarırım. Boş alanları çıkar derim. Tamam derim. Bakın çıkardı onları. Yani bu şekilde de dosyanızı oluşturabilirsiniz. Dosyanızı oluşturabilirsiniz. Biz şimdi yeni sayfa oluşturalım. Yeni sayfa oluşturalım arkadaşlar. Sayfa ismi yazalım. Bu neydi? Mobilyaydı. Mobilya. Mobilya diyorum arkadaşlar dosya ismi. Yeni sayfa masa üstüne kaydediyor şimdi. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim o dosya. Bu dosya şimdi masa üstüne kaydediyor. Bakın arkadaşlar. Bu bahsettiğim dosya bahsettiğim dosya bu arkadaşlar. Yani çekilen verilerin arkadaşlar özür dilerim. Çekilen verilerin dosyası bu. Şu dosya, yani mobilya dosyası. Bakın arkadaşlar, burada bir link oluşturmuş adres maps diye. Burada firma isimleri yazıyor. Adres maps'ler gelmiş. Yani bu firmaya gitmek istiyorsanız dijital olarak buraya tıklıyorsunuz mesela. İnternet yoluyla oraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yol tarifine tıklıyorsunuz telefonunuzdan. O firmaya direkt gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt gidiyorsunuz Maps'ten.
Bu adres maps'ler o işe yarıyor. Yani firma isminin yanındaki adres maps'ler. Bunlar da web adresleri. Yani bu firmanın web adresi varsa, biraz önce biz biliyorsunuz web adresi olmayanları çıkarmıştık. Bakın onlar çıktı. İsterseniz onları da alabilirsiniz yani gibi. Yani burada bakın puan durumu yazıyor ve yorum sayısı yazıyor. Yani bunlar önemli. Bunu burada bir firmanın kalitesini, klasmanını buradan hesaplayabilirsiniz yani. Fikirsel olarak eğer pazarlamacıysanız. Şimdi arkadaşlar bu durum böyle. Gelelim biz şeyi gösterelim bir de. Oteller demiştim size biraz önce. Şimdi ben orayı biraz hızlandıracağım. Hemen ayar sayfama geliyorum. Ayar sayfamdan buraya, burada şeyi seçelim. Muğla'yı seçelim arkadaşlar. Muğla'yı seçiyorum. Buradan da diyelim biz Muğla'dayız şu an. Buradan da Fethiye'yi seçtim arkadaşlar. Buraya da sektör olarak yine aynı şekilde bir sektör yazıyoruz ya. Buraya da otel yazıyoruz arkadaşlar. Ve ben veri sayfasına geliyorum arkadaşlar. Şimdi veri sayfasına yine veri taramaya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buna basacağım. Biraz hızlandıracağım siz sıkılmamanız için. Biraz önce zaten gösterdim ne demek istediğimi. Arkadaşlar <clears throat> işlemimiz bitti. Yine biraz önceki gibi isimlerimizi buraya yazdı. Puanlamalarımız, yorum sayılarımız, adreslerimiz, telefon numaralarımız ve internet adreslerimiz. Şimdi burada fiyat yazıyor arkadaşlar. Burada bakın bu firmaların, otellerin kampanyaları varmış. Ne diyor? 31 Ekim 1 Kasım arası gecelik 2436 TL. Şimdi böyle de bir fiyat çekiyor arkadaşlar. Eğer fiyat bilgisi varsa, bu şekilde bir kampanyası söz konusuysa bu bilgileri de çekiyor arkadaşlar. Otel araması yaptığınız zaman eğer diğer sektörlerde de fiyat bilgisi varsa o şekilde gelir yani eğer kampanya varsa.
Şimdi biz burada filtre yapalım. Bakın arkadaşlar, filtreye tıklıyorum. Filtreyi açıyorum. Bunu büyükten küçüğe sıralıyorum arkadaşlar. Bakın 29-31 Ekim için gecelik en yüksek fiyat arkadaşlar. Bakın 10.620 TL'lik bir otel. Bu da kampanyalı fiyatıymış arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir sıralama yaptı. Büyükten küçüğe sıraladık biz bakın. Şurada hatta bakın burada fiyat bilgisi de yok. Yani bunlar burada. Mesela şu iki otelde hiçbir kampanya da yokmuş. Fiyat bilgisi de gelmemiş arkadaşlar. Sıfır çıkmış. Şimdi bu şekilde de bir sıralama yapıyor arkadaşlar. Yani çok uzatmak istemiyorum. Şimdi buradaki telefon numaralarını bakın arkadaşlar, rehber oluşturmak isterseniz. Biz direkt rehberimizi oluşturalım. Onu da göstermek istiyorum. Biraz önce dosya bilgisini vermiştim. Şimdi bir VCF dosyası oluşturmak istiyorum. Buradaki telefon numaraları ve firma isimlerinden arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Rehber ismimizi yazıyoruz. Yani aynı zamanda bu telefon rehberimizde de telefonu atarsak eğer arkadaşlar bu numaraları, bu numaraların firmaların başına gözükecek kod yani. Bu kodla telefonunuzda, rehberinizde hemen bulabileceksiniz veya hemen silebileceksiniz yani aynı zamanda. Yani büyük bir rehber olacağı için bunu silmek çok zorlaştırır. Onun için bir kodlama yazmak istiyoruz. Bu kodlama aynı zamanda VCF dosyasının ismi olacak. Bu otelde arkadaşlar neredeydi? Fethiye. Otel diyorum yani otel diyorum. Bu mesela benim kodum oldu şimdi. VCF dosyasını masa üstüne kaydet diyorum arkadaşlar. Oluşturuldu diyor. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Hemen masa üstüne geliyorum arkadaşlar. Bakın Fet Otel VCF dosyamız burada arkadaşlar. Bu dosyayı eğer telefonunuza atarsanız arkadaşlar dosya kısmına, bunun üzerine tıkladığınız zaman bu biraz önce gördüğünüz telefon numarası ve isimler telefonunuza kaydolacak arkadaşlar. Tek seferde. Tek seferde kaydolacak. Biz şimdi burayı silelim ve o VCF dosyasını açalım arkadaşlar. VCF dosyalarını açarken de biraz önce söylemiştim, eğer elinizde bir VCF dosyası varsa bu VCF dosyasını burada düzenleyebiliyoruz demiştim. VCF dosyasını açıyorum ve biraz önce oluşturduğum, masa üstüne oluşturduğum VCF dosyasını buluyorum hemen. Bakın burada arkadaşlar, tamam diyorum. Evet. Şimdi ne olmuş? Başına bakın, biraz önce bizim kodlamamız vardı. Fed Otel yazmıştık. Fed Otel diye kodlama yapmış başına ve firma isimlerini yazmış. Sonra telefon numaralarını çekmiş arkadaşlar. Bakın telefon numaralarını da çekmiş bu şekilde. Telefon numaralarımız da gelmiş. Evet. Şimdi burada bir tane ne var? Mesela şu yabancı bir numaraya benziyor. Mesela bunda problem çıkabilir. Alan kodundan dolayı problem çıkabilir. Şu Fed Otel Villa Mel. Mesela bunda bir yabancı numara gibi bir şey galiba bu. Bakalım. Evet, bu yabancı numara olabilir arkadaşlar.
Bu şekilde düzenlemiş arkadaşlar. Yani bunu da yapabiliyorsunuz. Yani fazla uzatmak istemiyorum. Onun haricinde demiştim ki bu numaralardan cep telefonu olanlarına WhatsApp'tan, WhatsApp Web'ten toplu mesaj gönderebiliyorsunuz. Mesajlarınızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp mesaja tıklıyorsunuz üstüne ve göndermeye başlıyor. Onun için önce WhatsApp Web'i açıyorsunuz. WhatsApp Web için buraya basıyorsunuz. Kodunuzu okutuyorsunuz telefonunuzda. Sonra kodunuzu okuttuktan sonra tanıma yapıyor. Ve buradan WhatsApp mesaj bölümüne tıklıyorsunuz ve göndermeye başlıyor arkadaşlar. Otomatik göndermeye.